Hakan Çalhanoğlu'nun Inter Milan'ın saha içi lideri olarak 11'deki yeri sağlam. Çalkantılı bir yaz transfer dönemi geçirmesine rağmen Milano'da futbol kariyerine devam etme kararı aldı. Ne Galatasaray'a ne de Fenerbahçe'ye yar oldu. Olimpiya maçı için Milano'ya giden Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran'la yaptığı görüşmeden de bir sonuç çıkmayan Hakan'ın sezon sonunda Galatasaray'ı bekleme kararı aldığı gelen bilgiler arasında. 2027 sonuna kalmak istemiyor. Sport Mediaset kanalına göre Inter yönetimi Galatasaray'ı tamamen devre dışı bırakarak Hakan'la sözleşme yenilemeyi düşünüyor. Çalhanoğlu ise 2027 sezonu sonunda bitecek sözleşmesini yenilerse belki de çocukluk aşkı olan Galatasaray'da forma giyme şansını tamamen kaybedeceği için bu kararı verme konusunda acele etmiyor. Gelen ilk bilgilere göre Hakan, Inter yönetimine sözleşme yenileme görüşmelerine Dünya Kupası'ndan sonra başlamak istediğini iletti. Acele etmek istemediğini anlattı. Fenerbahçe ile görüşme nedeni Hakan'ın düşüncesinin Galatasaray'ın sözleşmesinin son bir yılında Inter'i ikna edebilecek bir bonservis teklifi yapabileceği. Eğer Sarı Kırmızılılar bu sezon başında olduğu gibi kendisi için İtalyan kulübünü tatmin edici bir teklif yapmazsa Hakan bu kez Inter'le sözleşme yenilemeyi düşünebilir. Yaz transfer döneminde Hakan, Galatasaray için çok bastırdı. Günün sonunda İlkay Gündoğan geldi. Kendisi Inter'de kaldı. Hatta bu yüzden Fenerbahçe ile görüştüğü bile iddia edildi. Galatasaray'dan hamle bekliyor. 32 yaşına girmeye hazırlanan Hakan, Galatasaray'ı emeklilik, 2027 ila 28 sezonunda 34 yaşına girecek, ikramiyesi olarak değil futbolunun zirvesindeyken istiyor. Bu yüzden de çocukluk aşkının kendisi için bir hamle yapmasını istiyor. Bu hamleyi yapması için Galatasaray'a Dünya Kupası bitene kadar zaman vermeyi tercih etti.